Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Inkscape'te her açılışta istediğiniz ölçülerle sayfanın karşınıza gelmesini nasıl sağlayabilirsiniz onu anlatacağım. Bu benim kendim için hazırladığım bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, e, piksel olarak hazırladığım sayfa. Her açılışta bunu benim, e, karşıma getiriyor program. Başka bir şablonu seçmediysem bu karşıma geliyor. İstediğiniz şablonları bu Document Properties bölümünden hazırlıyorsunuz. Burada sayfa ölçülerinizi istediğiniz şekilde giriyorsunuz. Ölçü birimlerini seçerek ve ölçüsüne girerek. Ben şimdi burada bin seksene bin seksen şöyle kare bir, e, sayfa hazırlayacağım. Bu sayfamızın rengini herhangi bir renkle şöyle değiştirebiliyorsunuz da. Beyaz kalsın. E, desk bölümünden zeminin rengini değiştiriyoruz. Onu biraz değiştirelim. Şöyle koyultalım. E, çizgi verebiliyoruz. Çizgimizin rengini buradan ayarlıyoruz. Çizgi rengini ayarlamayacağım. Border diyeceğim. Şöyle hatta, e, çizgimizin gölgesi de var. Böyle bir sayfa ölçüsü hazırladım. Bu ölçülerde sayfamı kaydetmek için dosya bölümünden şablonu kaydet diyorum. Burada buna istediğiniz ismi veriyorsunuz. Ben buna Instagram diyeceğim. Eğer, e, sayfanızı ön tanımlı şablon olarak saklamak istiyorsanız bu bölümü işaretlemeniz gerekiyor. Ön tanımlı şablon olarak ayarlarsanız her açılışta bu ölçülerde o sayfa karşınıza gelecektir. Benim ön tanımlı şablonum olduğu için, başka olduğu için bunu işaretlemiyorum şimdi. Kaydet dedim. Böyle bu dosyamı kaydettim. Inkscape'i kapatıyorum. Bunu kaydetmeden kapatacağım. Sonra Inkscape'i tekrar açıyorum. Burada benim hazırladığım ana sayfa olarak her seferinde gelmesini istediğim şablonum, biraz önce hazırladığım Instagram ve bir de video grafiklerim için hazırladığım şablonum var. Hangisini istiyorsam onu seçebilirim. Ya da New Document dersem bana buradaki Home, e, şablonumu açacaktır. A, İstediğim ölçüler o çünkü. Ama ben Instagram'ı açacağım burada. Instagram'ı tıklıyorum. Hangi şablonu istiyorsanız sayfanız o şekilde karşınıza geliyor. Bu hazırladığınız, e, şablonları silmek isterseniz de Windows kullanan arkadaşlar için program dosyalarının içindeki Inkscape'in içinde Template klasörüne gideceksiniz. Orada benim özellikle kendim için hazırladığım dört tane şablonum varmış. Bu şablonlardan hangisini silmek istiyorsam böyle seçip sağ tuşla Delete dersem bu şablonu silebiliyorum.
Inkscape'in açılışta gelen o paneli karşınıza gelmiyorsa bunu tercihler bölümünden arayüz bölümündeki pencereler bölümüne gideceksiniz ve hoş geldiniz iletişim kutusunu göster bölümünü seçeceksiniz. Eğer bu bölüm seçili değilse bunu seçmeniz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.